Merhaba arkadaşlar, benim sizlerle beraber Windows 98 Simulator oynayacağız. <clears throat> Bildiğin Windows 98 aynısı. Bir girelim şuradan. <clears throat> Mesela Internet Explorer, tam söyleyemedim. İşte buradan da araştırmalar falan yapabiliyorsunuz. Gerçekten çalışıyor. Mesela mayın tarlası. Çok iyi bilmem. Şuradan mayını bir 5 yapalım. <clears throat> Bakalım. Şurası mayın. Şurayı bir açayım. Ya ben şu ikilileri bilmiyorum. Aa, ya mayınmış buralar. Ben de oyunu tam bilmiyorum arkadaşlar. Mesela bir 3 mayın deneyelim. Amacımız sadece takılmak. Direkt buldu bu. Şöyle aç rastgele. Orası mayın ya. Mayın koyacaktım. Neyse. Arkadaşlar <clears throat> bu arada ses açma tuşuyla sol klik yapılıyor. Şu anda yapıyorum. Ses kapatma tuşuyla sağ klik yapılıyor. Buradan ayarlar var. Buraya geldi. İstediğimiz mesela buraya yazabiliriz. Evet arkadaşlar, ben buraya bu Windows 98 isimli bilgisayar simülatörü çok iyi bir uygulama yazdım. Sonra çarpıya basıyorsunuz. Şuradan yes diyorsunuz. Zaten bilgisayarı bilirsiniz de uygulamada da var. O bilgisayardaki özellikler, onu söyleyeyim. Sonradan gelince buradan yazınıza devam edebiliyorsunuz. Ben bir Internet Explorer'dan kendi videomu araştırıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendi videomu buldum. Buradan da oturum açarak isterseniz bu uygulamadan beğenebiliyorsunuz. Like atıp abone olabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burası benim kanalım. Bu videomu da izleyebilirsiniz. Ama like atmaya falan çalışınca oturum aç diyor. Ben oturum falan açamayacağım şimdilik. Mesela şuradan çıkalım. Eski tip oyunlar var. Salorite. Mesela resim çizme var. Paint bölümünde. Her bilgisayarda var zaten bu ama bu uygulamaya da eklemişler. Çok güzel olmuş bence. Bir tane şey çizelim. Emoji. Koca gözlü olsun. Biraz fazla koca gözlü oldu ama. Bir de şuradan şöyle yapalım. Azıcık sıkkın olsun canı. Sonra şunu alacağım.
Ondan sonra şuradan mesela gözünü falan boyayabilirsiniz. Yani çok güzel bir uygulama, size tavsiye ederim. Uygulamanın ismini zaten başlıktan görürsünüz. Başlığa koydum. Oradan da isterseniz indirip oynayabilirsiniz bu uygulamayı. Böyle yana geçelim mesela. Atıyorum bir şeyler çizdiniz, şöyle karaladınız falan. Ondan sonra şuradan kaydedebiliyorsunuz. Gerçek bilgisayar gibi. Mesela şuraya resimlerim diye bunu kaydedeyim. Evet, resimlerim diye kaydettim. Mesela hesap makinesi var. 1 artı 1 2. Yani bu da doğru bilen bir hesap makinesi. Benim bilgisayarım bölümü. Her bilgisayarda olan bir şey. Bu uygulamaya da eklemeyi unutmamışlar. Ama izin falan istiyor. İzin verirseniz buradan işleri halledebilirsiniz. Sonra şuradan baştan başlatma ve kapatma falan var. Böyle bölümü var bilirsiniz. Şuradan bilgisayarı baştan başlatalım mesela. Restart. Kendisini baştan başlatıyor. Ama açılınca çok yüksek ses geliyor. Ve kendi sesinizden kısamıyorsunuz uygulamaya girdiğinizde. Bilgisayardan kısmanız gerekiyor. Mesela ama kısamadım. Buradan kısıp açabiliyorsunuz. Sessize alabiliyorsunuz falan. Bu iyi. Yani böyle çok fazla bir özelliği olan uygulama değil. Mesela bir sürü Internet Explorer çıkarıp bilgisayarı mahvedebilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi bayağı bir Internet Explorer çıkardım. Çok kasıyor. Hepsini teker teker de kapatabilirsiniz. Bilgisayarı baştan da başlatabilirsiniz. Ben şunları bir kapatıp geliyorum arkadaşlar. Çok kasıyor çünkü. Evet arkadaşlar, geldim. Az kaldı ve bitti. Çok bir şey yani farklılık yok bilgisayardan. Buraya yazı mı yazabiliyoruz? Random attım. Kaydet. Başlığı da random. Mesela şuradan documents, resimlerim var. Sevgili günlük var. Bir de random bölümü var. <clears throat> Buraya bir şey yazmıştım da yanlışlıkla silmişim galiba.
Evet, silmişim yanlışlıkla yazdığım şeyi. Randomumuz zaten belli. Bildiğin random. Ama resimlerimde bu resim bölümünü tekrar görebiliyoruz. Yani böyle özellik de katmışlar. Baya güzel. Sonra tekrardan mesela bir şeyler çiziyorsunuz. Şöyle bir şeyler çiziyorsunuz. Ondan sonra çıkıp tekrar kaydediyorsunuz. Gerçek bilgisayarla aynı. Yani eskileri özlüyorsanız bu uygulama size bayağı bir güzel eğlence olmuş olacak. Android Apps'ten burada bayağı bölümler var. Oyunlar, oyunlar, uygulamalar var. <clears throat> Ve buradan tıklarsanız gerçekten o uygulamaya atıyor. Ama buradan oynamıyorsunuz. Direkt cihazınızdan atıyor. Mesela Roblox'a tıkladığımda buradan oynamayacağız. Direkt bilgisayarda, ay pardon, tabletteki, benim tabletimdeki uygulamaya direkt atacak şak diye. Buradan oynama yok. Onu eklememişler. Zaten o kadar da olsun. Notepad'den falan biliyorsunuz. Bu neymiş? Bunu ben de bilmiyorum. Değişik bir şeye benziyor. Bunu zaten siz de bilirsiniz de ben tam bilmiyorum. Bilgisayarla çok alakam yoktur. Media Player diyor. Şuradaki gördüğünüz mouse'la gösteriyor. Şuradan mesela burada Outlook falan var. Böyle çıkarabiliyorsunuz. Mesaj falan ama birbirinizi atamıyorsunuz. Tıklayamıyorsunuz. O kadar da olsun diyoruz. Son bir kere daha videoyu kapatmadan önce bir mayın tarlası denemek istiyorum ben. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Bütün mayınları falan hepsini olabildiği kadar çok yapın. Zaten istediğiniz kadar sayı koysanız bile bu kendisi en fazla böyle yapabiliyor. 798 tane küp ve 797 mayın. Ama bunda böyle bir hata var. Sürekli kaybetmeniz gerekiyor. Sadece bir tanesi mayın değil. Ama bunda tıkladığınız mayın olmayarak çıkıyor. Hiç kaybetme olasılığınız yok. Böyle bir hata var. Bu hatayı da düzeltirlerse daha güzel olabilir oyun. Çünkü ben özellikle mayın tarlası oyununa bayılırım. Mantığını tam bilmesem de yavaş yavaş öğreniyorum. Ama şöyle diyelim. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ben zaten videodan çıkınca şuradan kapatırım. Shut down deyip. Hatta bir kapatalım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.